Evet arkadaşlar, yeni bir videodan merhaba hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine gazlamaya çıktım. Bugün yine yeni bir konu ile sizlerleyim. Neden Maxi Scooter almak istedim ve Forza 250'yi neden seçtim onu anlatacağım size. Maxi Scooter alma isteğim bir kere otomatik şanzıman olduğu için, bir de kayış aktarımı olduğu için benim için daha kolaylık sağlıyor uzun yollarda falan. Viteslerde o bu olmadığı için bana bayağı iyi geldi. Yormuyor. Uzun yolda falan kullanacağım için çok iyi bir seçenek oldu. Yamaha XMAX varken neden Forza 250'yi seçtim onu da söyleyeyim. Yamaha alacaktık. İyi ki de almamışız da Yamaha'yı. Güncelleme, yani zam gelecekti. Zam geleceği için Yamaha satan bayiler satışları durdurmuşlar falan. Bizim de elimizde para vardı. Honda'yı aradım ben. Eskişehir'de Volkan Özmert var, Honda bayisi. Onu arayınca dedim böyle böyle hani satışınız var mı? O da var dedi. Var deyince gittim hemen aldım. Zaten aklımda iki tane motosiklet vardı. Ya Yamaha XMAX alacaktım ya da Honda Forza 250. Forza 250'de karar kıldık. İyi ki de Forza 250 almışım. Çünkü 2025 model TFT ekran. Konfor desen konfor, efsane bir konforu var. Titreşim falan tek silindirli olduğu için birazcık hissediliyor ama o kadar fazla yorucu bir titreşim yok yani. O şekilde almış olduk yani Forza 250'yi. Şu anda 2000 kilometreye geldi. Bir de kaza süreci falan vardı. Onda binememiştim de. İyileşince 22'sinde 3 ay olacak yani ameliyatım olalı. İyileşince artık ben de binmeye başladım motosiklete. Bayağı iyi oldu yani. Şu gördü mü? Görmüş. Artık bundan sonra hep beraberiz. Yeni içeriklerle YouTube'a video çekmek istiyorum. Onun için sürekli böyle motor üstündeyim falan. Bundan sonra beni hep göreceksiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları izlemeyi, katıl butonundan katılmayı, süper teşekkür etmeyi, eleştiri ve yorumlarınızı videolarımın altına bekliyorum. Videolarımı izlerseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok iyi olur benim için. Daha fazla içerik çekmeye şevklendirirsiniz beni. Nerede kalmıştık? Neden Forza 250 aldım? Forza 250 almamdaki sebep bir sürü video izledim YouTube'dan. Çoğu kişi Yamaha XMAX'i övüyordu. Ben de Yamaha XMAX alayım diye hani kafamda kurduydum. Sonradan bir baktım fiyatlar aldı başını gitti. Ocağın 11'inde aldım ben bu Forza 250, 250 bin liraya falan aldım. O zaman 300 bin civarıydı yani Yamaha XMAX, TechMax motosiklet. Alacaktım yani, hani param vardı. Dedim alayım. Ondan sonra bir baktım güncelleme geldi. Satış yok bilmem ne falan filan deyince benim iyicene sinirim bozuldu. Ulan dedim o da Japon, bu da Japon. Alayım dedim Forza 250'yi. Zaten hani çoğu kullanıcı falan da Eskişehir'de falan da en fazla Forza 250 falan satılıyor. Arkadaşlardan falan da bayağı alan oldu. Dedim bari alayım.
Aldığıma pişman mıyım? Değilim. Aksine o kadar böyle iyi bir şey yapmışım ki. Kendimi kutluyorum yani bu konuda. Forza 250 ya aynaları, konumlanması, ondan sonra TFT ekranı, şu öndeki ne derler şuna, şu zımbırtıya indirilip kaldırılıyor işte, rüzgarlık, siperlik, TFT ekranı, traction kontrolü, hepsi çok iyi. Düşük hızlarda bile hani ok gibi gidebiliyorsun yani, hiç sağa sola yatmadan. Çok güzel bir dengesi var. Öyle olunca iyi ki almışım dedim yani. Herkese de tavsiye ediyorum. Hani bir sürü de video çektim bu konu hakkında. Yeniden bir video çekeyim dedim, hani güncelleme olsun babında. Güzel makine. Tavsiye ediyorum herkese. Yanlarına korumalık falan taktırdım işte. Egzoz korumalığı falan taktırdım. Daha çanta falan yaptıracağım buna. Yani 250 bin liraya aldım. Ya toplamda bana işte 280 bin liraya falan denk geldi. Çantalı modelini almıştım ben. Çantası da vardı. Yan çanta falan taktıracağım. Onlar da GP Composite'in falan olacak galiba. 40 litre falan alıyor. Bir tanesi 40 litre, diğeri 40 litre alıyor. 80 litre falan bir saklama kapasitesi var. SH23'ler falan var da onlar da 23 litre falan alınca birazcık hani şey yaptım. Çok uzun yola gideceğimiz için eşimle beraber bizim için saklama alanı önemli oluyor. İki kişi de olacağımız için hani çadırımızı koyarız, onu koyarız, bunu koyarız. Çadır koymasak bile yiyecek içecek onları bunları koyarız. Kıyafetlerimizi falan koyarız. Yani bayağı güzel olacak. Yakıt tüketimi de güzel. Ben fazla hani basmadığım için şehir içinde, şehir dışında da fazla hani basmıyorum. Trafik kurallarına uyduğumuz için. Onun için valla yakıt tüketimi de geçen doldurdum işte 1700 küsürdü herhalde. 1700 müydü? Kilometre 1800'lerde falan mıydı? Yani nereden baksan 100 kilometre falan oldu. Bir diş bile aşağı inmedi şey. Demek ki güzel kullanıyorum yani motosikleti, devirli kullanıyorum. O yönden bayağı bir iyi. İyi olduğu için de yakıttan da beni üzmüyor. Yakıt da bizim biliyorsunuz yani bizim ülkemizde bayağı bir pahalı. Dünyanın en pahalı benzinini biz kullanıyoruz. Onun için fazla basmadığım için yakıt da bayağı bir şey idareli oluyor. Euro 5 Plus egzoz şeyi var bunda. Avrupa Birliği standartlarına uygun. Çevre dostu. Gerçi Yamaha'da da aynısı var herhalde de. Yani Yamaha'nın güncelleme getirmesi, yani zam getirmesi benim ekmeğime yağ sürdü. Hiç olmazsa Forza 250 aldım. 12.000 kilometrede bunu şeye götüreceğim ben. Bakıma götüreceğim. İlk 1000 kilometrede bir götürdüydüm. Ondan sonra 12.000 kilometre ya da bir sene içinde 12.000 kilometre olmazsa getirirsin bir bakım yaparız falan dediler. Bakım ücreti de o kadar fazla para değil. Yani toplamda 1600 mü ödedim, 1900 mü? Şurada duruyordu da. Önceki videolarımda şey yaptıydım ben onu da. Söylemiştim yani hani neye ne kadar harcandığını falan.
Yani güzel makine. Herkese tavsiye ederim Forza 250. Ben aldım diye değil yani. Hani herkes sebeplensin diye. Bayağı işime yaradı. İşe gidip gelirken falan pek fazla bilmiyorum ama hafta sonları falan böyle gazlamak için çıktığımda bayağı güzel oluyor. Keyfim yerine geliyor yani hani o şeyde. YouTube kanalımda ama YouTube adresimde de YouTube'la iş ortağı programına katıldım. Bunda da işte 4000 saate yaklaştı benim şey. Reklam izlenmelerinden falan da para kazanacağım. Ama onun öncesinde 3000 saati geçtiği için ve 1000 aboneyi geçtiği için, 500 aboneyi geçtiği için katıl butonu ve süper teşekkür açıldı. Videoyu beğenirseniz süper teşekkür basıp maddi yardımda bulunabilirsiniz. Katıla basıp katıl ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Yani bu şekilde yolculuğumuza katkıda bulunabilirsiniz. YouTube serüvenimiz böylelikle tam gaz süper bir şekilde devam eder. Yani onun için sizlerle beraber kanalımızı büyütmek istiyorum. Hatta izledikten sonra arkadaşlarınıza önermek için WhatsApp'tan ya da Instagram'dan şey yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz bu videoları. Yani o şekilde sizden destek bekliyorum. İnşallah herkesin bir Forza 250'si olur ya da Forza 750'si olur. Bir Honda'sı olur yani. Motosiklet güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel rotalara sürmek nasip eder Allah hepimize. Yani o şekilde güzel güzel kullanalım motosikletlerimizi. Ama Forza 250 hani diyorlar pahalı falan diye de tamam pahalı ama Yamaha X-Max'ten daha ucuz. Ucuz olduğu için de bir de Japon malı olduğu için Forza 250'ye yönelmenizi tavsiye ederim. Çünkü Japon malları daha böyle şey oluyor. İlk aldığınız zaman hatta bir tane yorum geldi. Bir tane Çin malı motosiklet aldım dedi. Ne parçası bulunabiliyor ne şey olabiliyor dedi. Ama Honda alsaydım dedi, Forza 250 falan parçası daha ucuzdu dedi. Çünkü Çin'den geliyor gelmiyor şeyleri, parçaları. Ondan sonra servis ağı falan sıkıntı olabiliyor. Onun için Japonlar bu sistemi kurmuşlar zaten. Honda bilindik bir marka. Onun için Honda'yı herkese tavsiye ediyorum. Zaten pek fazla arıza çıkartmadığı için çok fazla gitmek zorunda değilsiniz. Bir de değişik ürünler falan da satıyor böyle kıyafetli mıyafetli. Onlardan da alabilirsiniz. Ama Çin mallarında mesela Kuba alıyorsun. Pek fazla hani şey yok. Ya da QJ motor alıyorsun ya da CF moto falan var. Onlardan alıyorsun. Onların da bir sürü şeyi var. Parçasında marçasında sıkıntı oluyor. Ondan sonra bulunuyor bulunmuyor. Ya da servis ağı o kadar iyi değil. İyi olmayınca bu sefer bayağı bir sıkıntı yaratabiliyor. Çok bekliyorsunuz yani. Onu en aza indirmek için Japon markası motosikletlere yönelmenizi ben tavsiye ederim. Ben onun için işte Japon malı olsun diye Honda'yı aldım. Honda harbiden hayat Honda yani. Farları falan da bayağı güzel aydınlatıyor akşam vakti. Uzunları falan yaktığınız zaman Açtığınız zaman karşı taraftaki gelen araba ya da motosiklet sizi muhakkak görebiliyor. İlerleyen zamanlarda belki sis farı falan da taktırabilirim. Hani trafik kurallarına, karayolları trafik yönetmeliğine uygun sis farları falan varmış. Onlardan şey yapıp ruhsata da işletebilirim. Çünkü hani bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Ondan da ceza gelsin istemiyorum. Ruhsata işlettikten sonra zaten muayeneden falan da geçer. Hani ne kadarsa ne kadar yani. Trafik cezası yiyip onu şey yapacağım ama ruhsata işletirim daha iyi. Öyle düşüncelerim var. Uzun yollar kat etmek istiyoruz yani biz bu motorla eşimle beraber. Çünkü uzun yol yapmak için aldık biz bu motoru. Araya sakatlık girince işte benim kol omuzdan kırılınca 3 ay bir bekleme süresi oldu. Şimdi yavaş yavaş işte motosiklete binip motovlog çekmeye falan başladım. Bayağı güzel oldu, olmaya başladı. İşte bu şekilde böyle devam ediyoruz yani. Onun için sizler de bu videoları izleyip bize destek olursanız katıl butonundan, o süper teşekkürden izleyerek, beğeni yaparak, yorum yaparak, eleştirileriniz varsa eleştiri yaparak ya da başınızdan bizimki gibi bir olaylar geçtiyse kaza, ondan sonra ya da Forza alma, seçme serüveniniz varsa onları hani bizle paylaşırsanız güzel olur. Etkileşim içinde oluruz. Beraber bir aile oluruz. İnşallah çok fazla yorum olur. Çok fazla izleniriz. Türkiye'de ve dünyada tanınırız inşallah. Hayallerimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Yani bunlar güzel şeyler. Bir aile olarak böyle hep beraber büyüyelim yani. Bunu istiyorum ben. Yani onun için de sizlerden yardım bekliyorum. Forza 250 alın arkadaşlar. Yamaha'ya hiç bulaşmayın. Yamaha çok fazla para alıyor ve hani aynı paranın daha düşüğüne Forza 250 alırsınız. Üstüne de bir sürü aksesuar taktırıp 10 numara yerlere gidebilirsiniz. İkisi de Japon nasıl olsa. Ama Honda'nın fiyat performans kalitesi her zaman için Yamaha'dan daha iyi. Aynı kaliteyi sunuyor zaten Japon markası olduğu için. Yani benim size nacizane tavsiyemdir. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Tekrardan söylüyorum, YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, katıl butonuna katılmayı, süper teşekkür etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştiriniz varsa eleştirilerinizi yapmayı, daha sonra başımızdan geçen olaylara benzer olaylar varsa onları paylaşmanızı yorumlarda istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.